Evet gençler, hemen hemen her sene bir şekilde bu mevzudan soru karşınıza gelir. Eylemsizlik prensibi, net kuvvet sıfır ise cisim ya duruyordur ya da sabit hızlıdır. Duran bir cisme net kuvvetin sıfır olduğunu yakalamakta zorlanmıyorsunuz da hareket halindeyken, özellikle hareket halinde ama sabit hızla gidiyorsa net kuvvetin sıfır olmasını yakalamakta bazen zorlanabiliyorsunuz. Cisim sabit hızla gidiyorsa net kuvvet sıfır. Bir kamyonun sürtünmeli kasasında bir cisim var ve kamyon sabit hızla giderken bu kasaya hareket yönünde herhangi bir sürtünme kuvveti etki etmez arkadaşlar. Kesinlikle böyle bir şey yok. Eğer kamyonun kasasında sürtünmeyi kabul ettiğiniz anda o zaman kamyonun kasasındaki cismin ivmeli hareket etmesi, etmesi lazım. Net kuvvet sıfır ise cisim sabit hızlıdır. Sabit hızlıysa net kuvvet sıfır olmak zorunda. Fizik kanunları tereddüte yer bırakmaz. Sabit hızlı gidiyorsa net kuvvet sıfırdır. Kafanızdan nasıl ya falan işte öyle şey mi olur mu gibi bütün tereddütleri atacaksınız. Sabit hızla gidiyorsa hareket doğrultusunda herhangi bir kuvvet yoktur. Nokta.